Babamı kızdırmayalım çocuklar.
Ama o da her şeyden anlıyor. Ne güzel yazmış çocuk işte.
Teşekkür ederim.
Anlar Figenciğim. Babam duygularında yanılmaz, milyarlar yatıracak adam bu projeye. Bırak o da birazcık düşüncelerini söylesin.
İyi, söylesin.
Başkasına yazdırın isterseniz. Ben anlamıyorum herhalde Harun Bey.
Oo, ben o kadar bekleyemem söyleyeyim. Podyumum var.
Benim de bağlantılarım var Aydın. Çekeceksek çekelim şu filmi.
Yok yok, bu iş yatar. Sunuculuk teklifini kabul edeyim ben en iyisi.
Ragıp kardeşim, ne olur sen de şu adamın istediği sahneleri senaryoya koysan.
Suzi! Yeter hanım! Yeter! Suzi nerede?
Kalktı giyiniyor.
Ne bu surat?
Yorgunum Harun Bey, görmüyor musun ortalığı deliler evi gibi.
Yeter hanım, güzel konuş. Orası söz öyle. Görüyorsun çalışıyoruz. Bedava mı yapıyorsun bu işleri? Paranı alıyorsun şıkır şıkır.
Alıyoruz çok şükür.
Fazla konuşma o zaman.
Yeter hanım. Ne oluyor öyle? Sıkıldın mı bizden?
Estağfurullah efendim.
Hadi bak şimdi hadi. Suzi güzel uyudun mu sevgilim?
Gürültünüzden uyuyamadım Haruş.
Vah canım.
Ne tartışıyordunuz yine?
Senaryo hayatım. Bu Ragıp yaramaz. Balon, balon.
Olur mu canım? Ödülleri var adamın kaç tane?
Şişirmişler sevgilim balon. Belediye otobüslerinde işine gidip gelen dizi kahramanı olur mu? Kim seyreder? Sosyalist midir nedir?
Kız nereye gitti bunlar bu kadar saat?
Mertcan'ı gezdiriyorlar hala.
Rezillik. Erkek adam çocuk mu gezdirirmiş? Senin ağabeyin de kafayı yedi artık.
Yedi vallahi. Ya ben ne yapayım hala? Şu halime bak. Hanımefendi elini bir şeye sürmüyor. Sütü kaçarmış.
<laughs> Abim yaptırmıyor yenge. Aşk olsun, işten mi kaçıyoruz?
Otur otur. Bir de bu Alman bokları çıktı başımıza.
O kocanın düşüncesizliği kızım. Sabahı sabah ettim vallahi. Böyle böyle sinekler. Attınız beni kapı aralığına. Gelsin Bekir'e söyleyeceğim. Olmaz öyle. Biz çıkalım bir ayrı eve.
Çıkın vallahi, hiç alınmam.
Abim bırakmıyor ki yenge. Gözünün önünde istiyor. Yeğenine zaafı var biliyorsun. Yani kendi çocuğuymuş gibi.
Aa, daha neler artık. Adam olaydı da o da yapaydı bir çocuk. Şu uyuz Almanın karısı bile hamile.
Teşekkür ederim hala. Hatırlatmasan olmazdı sabah sabah. Olmuyor işte. Zorla mı?
Ay sözün gelişi kızım, alınma hemen sen de. Ay ne büyük başım varmış, ne söylesem kimseye yaranamam. Ölsem de kurtulsam.
Allah gecinden versin de hala, bu da söylenmez yani.
Vallahi biz de tedbir almasak her sene bir tane yapacağız. <laughs>
Maşallah, bana mı övünüyorsun şimdi?
Yok kız, laf söyledi bal kabağı. Alınma sen de, konuşuyor işte salak.
Bıktım ha, çocuğundan da misafirinden de. Vallahi alıp başımı gideceğim.
Ah, geldiler.
Geldik geldik.
Alışamadı çocuk memleketin havasına.
Güzel tut şunu.
Güzel Nur abi. Mertcan, anneye git oğlum hadi.
Heh, gel, gel annene, gel.
Düşüreceksiniz şimdi. Verin bana şunu.
İyi.
Aslanım benim. Dayısının bir tanesi.
Görmemişin oğlu olmuş.
Hoppacık. Lale ne bu surat kız? Kavga mı ettiniz yine yoksa?
Yok bir şey.
Var bir şey, var var.
Konuştuk öyle işte.
Ne konuştunuz hala?
Olmuyor oğlum. 3 biz, 2 siz, 2 de misafir. Kaç etti ulan?
7 anacığım.
Heh, 7. Bir de çocuk. Ne çekiyoruz bu eziyeti? Paramız var çok şükür. Çıkalım ayrı bir eve ha? Öyle değil mi ulan, söylesene.
Anam paramız var, çıkarız çıkmasına da bozmayalım şimdi.
Size yük oluyorsak çıkalım abi.
Oturun oturduğunuz yerde. Tamam mı? Kesin bu lafı. Misafirlerin yanında kapışmayalım şimdi.
Bak Nuri abi de kırılıyor anam.
İyi valla. Paramızla rezillik. Sen de adam mısın ulan? Şu çocuk yüzünden kaldık ellerin evinde sığıntı gibi.
Biz el miyiz hala? O ne biçim laf öyle?
Yaşlandı Nuri abi, yaşlandı. Kusura bakma. <laughs> Ne dediğini bilmiyor.
İyi, bu nakde de kurtul terbiyesiz.
Bırak Nurim, çıkacaklarsa çıksınlar. Zorla iş mi olur?
Bana kalsa hemen çıkarım vallahi. İnsanın kendi evi gibi var mı?
Kız size bu konuyu kapatın demedim mi? Bağırtmayın benim misafirlerimizin yanında. Al şu çocuğunu. Al. Al. Al çocuğunu.
Nesrin kapat şunu. Kızdırmayalım Nuri abi işini misafirlerin yanında. <laughs> Oo, kahvaltımız da first class.
Çık elini. Oh hayvan herif. Sabırlı ol biraz. Misafirleri bekle.
Abi şöyle vurma kocamın eline aa.
Kırarım onun elini vallahi.
Acıktık ama oğlum.
Nerede bunlar ya?
Aman ne bileyim, yatıyorlar herhalde.
Şşt. Asma şöyle suratını kız. Alınacak insanlar.
Allah Allah! Rol yapacağız artık bu yaştan sonra. Buraya uyumaya mı geldiler? Aa, geberdik açlıktan. Kalksın artık onlar da.
Ha? Şşt! Anam yavaş geldiler. Şşt!
Yüzünüz gülsün biraz, yüzünüz gülsün, tamam mı?
Wir dürfen die Postkarte für Solders in Freudenstadt nicht vergessen.
Ah seid ihr da! Guten Morgen!
<laughs> Guten Morgen.
Şu benim ortağım ne güler yüzlü adamdır. Öpeceğim onu, öpeceğim.
Wie geht's euch?
Guten Morgen.
İyiyiz iyi. Herkes iyi bugün maşallah. Good good.
<laughs> Bitte schön Gisela, bitte Helmut.
Buyurun buyurun. <laughs>
Habt ihr gut geschlafen?
Ja, ja, wir haben ganz gut geschlafen. Bei euch ist es sehr angenehm.
Ya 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 ya.
Ne diyor ulan bu?
<laughs> Eviniz çok rahat diyor. <laughs>
Tabii yatağımızı onlara verdik.
Söyleme kız. <laughs>
Biz de kapı aralıklarında sineklerle boğuşuyoruz sabaha kadar hadur hudur. <laughs>
Söyleme hala, ayıp oluyor. <laughs>
Söyleme anam, onlar misafir. <laughs>
Ya.
Yüzünüz gülsün biraz ha. Güzel. Bal ya bak, bak hakiki bal. Hone, hone, hone.
Ya ya.
Tavsiye ederim ortak gençlik aşısı ha.
İhtiyacı yok onun aşıya maşıya. Karısını hamile bırakmış bak, taş gibi adam.
Oo, hakikaten ha, ilaç ilaç.
Höst! Yavaş ol ayı.
Ayı deme kocama abi.
Hem ne ayı o?
Terbiyesiz.
Ortak, denize götüreceğim şimdi sizi. Bak, nach dem Frühstück bring auch zum Schwimmen.
Ha, Gisela, nach dem Frühstück schwimmen wir.
Ya ya ya.
Das ist schön.
İşi değil, vazifemiz canım. <laughs>
Böyle deniz görmüşler mi acaba hayatlarında? Drink and tea, other coffee. Ha?
Kahve içer onlar, kahve, kahve.
Ha, Kafe.
Kaffee.
Ha, ha.
Patlasın sabah sabah.
Abi, ben de gelecek miyim denize?
Geleceksin tabii, geleceksin.
Kim bakacak çocuğa?
Anam bakar.
Bakmam valla. Bana mı güvendiniz de doğurdunuz çocuğu?
Tamam tamam, Bekir bakar.
Aa, yapma be Nuri abi.
Bana bak, kabahatinle otur sen orada.
Neymiş ulan bunun kabahati? Bilmediğimiz bir şey mi var yoksa?
Yok anam, ne olacak? <laughs> Helmut bak, hıyar hıyar, çok taze hıyar. Ha, ye.
Höst! Sensin hıyar lan! <laughs>